Sahih, hasen, zayıf. Bu üç terim dini hükümlerden nasıl bir fark oluşturur? Zayıf hadisle hiç amel edilmez mi? Bir hadisin sahih olması neye göre belirlenir ve buna kim karar verir? Hadislerin sahih, hasen ve zayıf şeklindeki tasnifi, rivayetlerin güvenilirlik derecesini belirlemeyi amaçlayan klasik bir sınıflandırmadır ve hadis ilminin temel ölçütlerinden biridir. Sahih hadis, senedi kesintisiz yani muttasıl, ravileri güvenilir, zapt yönünden güçlü ve metni son derece doğru rivayetlerdir. Bu hadisler dini hükümlerin tespitinde mütevatir hadislerden sonra en yüksek güvenilirlik düzeyine sahip delil niteliğindedir. Hasen hadis ise sahih düzeyinde olmasa da kabul edilebilir nitelikte rivayetlerdir. Ravileri doğru sözlü olup küçük zapt eksiklikleri taşıyabilir. Orta düzeyde güvenilir olarak dini ve ahlaki konularda destekleyici delil olarak kullanılır. Zayıf hadis ise isnadında kopukluk, ravilerinde güven sorunu veya metninde şazlık gibi kusurlar barındırır. Bu hadisler doğrudan delil teşkil etmez. Ancak amellerin faziletleri gibi konularda ihtiyatla değerlendirilebilir. Hadislerin sahih, hasen veya zayıf olarak derecelendirilmesi delil değerini belirler. Fakat metodolojik farklılıklar nedeniyle muhaddisler aynı rivayete farklı hükümler verebilir. Bu da hadis ilminin çok katmanlı yapısını gösterir. Peki bu farklılık nereden gelir? O zaman gelin bu kavramları bir sonraki videolarda yakından inceleyelim.